Oldum 100 yaşında oğlum. Bir yere evlendim, şimdi daha ihtiyacım yok. Ben 35 yaşında beyimi kaybettim. 35 yaşından beri ben maşa olduklarım tulum. Eşim yok. Hayatımda bir şey anlayamadım oğlum. Odun getirdim, gece taşıdım oğlum. Şunu taşıdım o. Beş tane uşağı öyle sefil baktım zamanında. Oldum 100 yaşında oğlum. Bir yere evlendim, şimdi daha ihtiyacım yok. Ben 35 yaşında beyimi kaybettim. 35 yaşından beri ben maşa olduklarım tulum. Eşim yok. Uşaklarım da beş taneydiler. Bir tane çocuk gitti, öbürler duruyor. Yemek ovalarında kalkarım işte. He. Odun getirdim, gece taşıdım oğlum. Şunu taşıdım o. Beş tane uşağı öyle sefil baktım zamanında. Sonra büyüdüler. Ha öyle o yana bu yana baktım onları. Malcığa sakladım. Sığırcık baktım. Yerleştirdik onları, gelin ettik. Odun getirdim, gece taşıdım oğlum. Şunu taşıdım o. Beş tane uşağı öyle sefil baktım zamanında. Sonra büyüdüler. Ha öyle o yana bu yana baktım onları. Malcığa sakladım. Sığırcık baktım. Öyle canı oğlan, ne bileyim. Hayatımda bir şey anlayamadım oğlum. Oldu 100 yıl oldu ben ateşimi beyim yakmadı. Böyle ekmeğini yerim yani, maaşını bıraktı bana. Ondan bakılıyorum.
Onun maaşından bakılıyorum oğlum. He. Ha burada duruyorum torunlarla. Torunlarla duruyorum he oğlum. O paracıkla duruyorum. İnek bu gelinim var çok koyun inek. Koyunlar var, koyun orada 50 koyun var. 7-8 tane sivri var. Ben de oradan duruyorum uşacıklarla. Burada orman kıyısıdır. Ben de şeyini duruyorum bunlarla. Buradaki adamcık beni gurbete gidiyor, burada bırakıyor pekçi. He. Güveni evini bırakıyor. Hepsine sahip oluyorum. Koyuna, sığıra, uşaklara yol üstüdür. Öyle. Ha öyle ha. Bazı hastacık oluyorum. Çıkarım bu kapıyı. Ama toruncuklarım da var ha. Ha şimdi iki tane torunum var. Biri okuyor ufağı, bu da beyciğimdir. Bu da beyim. Soğuk ha şimdi sıcaktır ama. Kar biraz göründü mü başlar soğumaya. He. O zaman da iniyor köye. Kör olsun, topal olsun, olsun. Müsait değil. Ocak başında dursun. Bak onu. Öyledir. Elin adına biner, dedener derler. Öyle. Ne kadar et. Zaman hızlı geçti de edemedik onu.
Yok, içimde hiç hastalığım yok. He. Dibinde kaynatam, dibinde iyi baktı beni. Dibinden hastalık olmadı. Allah'a şükür elim tutuyor olacak ki değilim. Ya değilim, kalkayım o kadar. Allah'ım emir versin hepsine. Yaşım çoktur, Allah'ım planı su bastırmasın. Heh. Çok sağ olun. Yaşamak. He kurban olayım. Çok sağ olun. Gördük sizi. Allah emir bereketi versin size. Heh.
Amin.
Ne? Yok konuşuyorum, diyorum ya yavaş yavaş görüyorum. Yani bir işi iş edemiyorum daha. Bu teyne diyorum, görüyorum. Aşağı su döküyorum, geliyorum ya da cuma. Bu torun da parayı alıyor, maaşı bakar beni. Bu uşacıkları yabayı yediriyor bizim. Gelin. Ve
Havva teyze teşekkür ederiz.
ben de size emir dilerim.
Amin.